Can't deny the Lord's will. Kadere karşı çıkamazsın. It was fated to happen. Kaderim böyleymiş. We are helpless before destiny. Kadere karşı savunmasız durumdayım. You got to play the hand you are dealt. Hayatın sana verdiği kartlarla oynamak zorundasın. It's fate. Kader bu. Don't fight it. Boşuna mücadele etme. God willed it. Bu Tanrı'nın dileğiydi. It's the cruel hand of fate. Bu kaderin acımasız eliydi. What will come will come. Olacak olan olur. You can't fight fate. Kaderle mücadele edemezsin. It's your fate. Bu senin kaderin. God wants it this way. Tanrı böyle istedi. Who can decide over fate? Kaderin üstünde kim söz söyleyebilir ki? You have to play the hand life deals you. Hayatın sana sunduğu kartlarla oynamak zorundasın. It was destiny. Bu kaderdi. What's meant to be will be. Olacak olan olur. It was meant to be. Kaderime yazılmış. Whatever will be, will be. Olacak olan olur. You can't cheat fate. Kaderi kandıramazsın. It's in the stars. Kaderde varmış. It's God's will. Bu Tanrı'nın dileği. It's all in God's plan. Her şey Tanrı'nın planındadır. What will be, will be. Olacak olan olur. That's karma. Buna karma derler. It was destined to happen. Bu kaderimde varmış. There is nothing you can do about it. Bu konuda yapabileceğin hiçbir şey yok.